Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte ön video test çekeceğim. Şimdi sorularımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoyu paylaşırsanız sevinirim. Görüntülenme çok sanki. Yani arkadaşlarım izliyor. Yani başka bir kişi var, onlar izliyor. Şimdi soruları okumaya başlıyorum. Ön video test. Bu soruda gerçekçi olmanı istiyoruz. Arkadaş grubunda aşağıdakilerden hangisiyim? Acil durumlarda ilk akla gelen bu değil. En çok güldüren bu olabilir. Arkadaş grubum yok, dostlarım yok, yalnızım ben. Yani şunu kim işaretler? Yani tabi olanlar vardır da yani %1,10'u falandır. <laughs> Neyse, en çok güldüren diyeceğim bu soruya. Hangi film türü sana direkt aksiyon? Yani komedi veya aksiyon, bunlara hiç bakmam. Ama bence aksiyon yani daha çok severim. Eminiz biraz yalanlardı ama şimdi dürüst ol. Çok yalan söyler misin? Ama benimki gerçekten beyaz yalan. Yalanla işim olmaz. Genelde evet arkadaşlar, çıkarım olan her konuda yalan söylerim, hiç affetmem. Yani bu değil, genelde o yalanlar bana söylenir. Çok da mutlu olmadığın bir topluluktansın diyelim. Nasıl davranırsın? Bir an önce oradan kurtulmaya çalışırım. Kendi köşeme çekilirim. İnsanlar diyalog kurmaya çalışıp, gözlem yaparım. Orayı sevmeye çalışırım. Evet. Bu. Evet arkadaşlar, böyle yaparım. Aşağıdaki klasikleşmiş şarkı sözlerinin hangisini daha iyi anlatıyor? Seviyorum, seviyor musun? Ağlıyorum, gidiyor musun? Cahildim. Dünyanın rengine kandım. Boş vermiştim, boş vermiştim dünyaya. Nazar olsam bile değmem sana. Çok saçma soru. Ben bunu dur, hangisini daha iyi anlatıyor? Bu değil. Cahildim, dünyanın rengine kandım, boş vermiştim. Bunların anlamını bilmediğim için sallayacağım. Bunu diyeceğim. <laughs> Peki bir WhatsApp durumu senin hayatını özetleyecek olsa bu hangisi olurdu? Hater I <laughs> konuş. <laughs> Bu olurdu. Galiba bu olurdu. Güvenemiyorum. Pil bitmek üzere. Bu olmazdı.
Ya bunlar çok saçma. Bu direkt WhatsApp'a girince söyleniyor. Bunu bilmiyorum. Yani müsait derdim. Diyelim ki yepyeni havalı bir kamyon aldın. Arkasından hangi yazıyı yazdırırdın? Misafir çocuğu gibiydin. Geldin, dağıttın, gittin. Özendiğiniz hayatı yaşamakla meşgulüm. Sıkıntı yapma dayı, ben çözdüm olayı. Doktor değilim ama hastam çok. <laughs> Bence bu çok açıklayıcı, bunu işaretleyeceğim. Yani böyle sorulardan çok anlamıyorum, kusura bakmayın. Biraz da plaza dili ve edebiyatından konuşalım. Hangi cümleyi senin kurmuş olma ihtimalin en fazla? Arkadaşlar projenizle mantıklı kişileri değil işlere fokuslansaydınız şimdiye kadar CEO olmuştunuz. Asla da onu olmuyoruz. Evet, bu olurdu. Hazırsan son sorumuz geliyor. Üzgün olduğunda ne yaparsın? Kitap, film ve bir şekilde kafayı dağıtmam lazım. Arkadaşlarım var. Dünya sorun değil, akışına bırakırım. Pek üzülmem, bilemiyorum. Yani bu ya da bu. Yani kafamı dağıtırım. Saf derun. Bu ne lan? Verdiğin cevaplara göre pansiyon iyi niyet kırıntılarından birine sahipsin. Kalbin tertemiz. Zaman zaman herkesi kendin gibi sanıp kimse de kötü niyet aramadığın için üzülsen de sen kendini böyle seviyorsun. Hiç bozma kendini, sen böyle güzelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. Daha fazla video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu paylaşın. Hiç izlenme gelmiyor çünkü. Neyse, bu videonun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye.